Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu papatya motifin yapımını çalışacağız. Hemen yapımına başlayalım. Şimdi kullanacağımız malzemelere gelelim. Ben bu papatya motif için 3 renk koton ip kullandım. İplerimin kalınlığına uygun da 3 numara tığ kullanıyorum. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle papatyamın ortasını oluşturmak için sarı renkli ipimi alıyorum ve bir sihirli halka oluşturuyorum. Daha sonra sihirli halkamın içerisinden geçerek bir tane ilmek çıkartıyorum ve bu şekilde 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu sihirli halkamın içerisine toplamda 12 tane ikili trabzan yapacağım. İkili trabzanlarımızda tığımızın başına bir ilmek alıyoruz. Sihirli halkanın içerisinden geçerek bir ilmek çıkartıyoruz. Tığımızda toplamda 3 tane ilmek oldu. Önce bu ikiliyi, daha sonra bu ikiliyi çıkartıyoruz. Tekrar bir ilmek aldım. Sihirli halkanın içerisinden geçtim. 3 tane ilmeğim oldu. Önce bu ikiliyi, daha sonra bu ikiliyi çıkartıyorum. Bu şekilde toplamda sihirli halkamın içerisine bu zinciri de trabzan sayacağım için 11 tane, toplamda da 12 tane trabzan elde etmiş olacağız. Hemen ikili trabzanlarımızı 12 tane yapıp gelelim. 12 tane ikili trabzanımızı tamamladık. Sihirli halkamızın ipini bu şekilde çekerek küçültüyoruz. Daha sonra burada çekmiş olduğumuz 3 tane zincirin tepesine batıyorum ve bir ilmek çıkartarak kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi buradan kesiyorum. Bu şekilde sihirli halkamızı iyice daraltalım. Şu ortadaki boşluk kaybolsun. Daha sonra buradaki fazla ipleri de burada örgümüzün arasından çekebiliriz. Bu şekilde iplerimizi saklayabiliriz. Daha temiz bir görüntü elde etmiş olacağız. Burada toplamda 12 tane ikili trabzan elde ettik. Hemen bir sonraki rengimize geçelim. Bir sonraki renkte popcornlar yapacağız. Beyaz renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi çekiyorum ve bir tane ikili trabzanın tepesine batacağım şimdi. Buraya basıyorum. Kaydırmayla ipimi buraya sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına bir ilmek aldım ve ipimi sabitlediğim noktanın içerisine batarak bir tane ilmek çıkarttım. Buraya 2 ve toplamda 4 tane ikili trabzan yapıyorum.
Zincirimle birlikte toplamda şurada gördüğümüz gibi 4 tane ikili trabzanımız oldu. Burada ipimi birazcık çekerek bıraktım. Çekmiş olduğum 3 zincirin tepe noktasına batıyorum. Buradan bu ilmeğimi tığımın içerisinden alıp bu boşluktan çıkartıyorum. Ve şu şekilde bir görüntü elde etmiş olduk. Bunlara popcorn diyoruz ve 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına bir tane ilmek aldım. Hemen yandaki trabzanın tepe boşluğuna batıyorum. Ve buraya toplamda 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 4 tane ikili trabzanımı yaptım. İpimi bu şekilde bırakıyorum. Yapmış olduğum ilk ikili trabzanın tepesinden geçiyorum. Buradaki ipimi alıyorum ve buraya kaydırma yapıyorum. Daha sonra 3 tane daha zincir çekiyorum. Bu şekilde popcornlar oluşturuyoruz. Her bir boşluğun içerisine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra ilk yaptığım ikili trabzanla en son yaptığım ilmeğini geçirerek şu şekilde popcorn görüntüleri elde ediyorum. Ve bunu toplamda 12 tane olacak şekilde her bir ikili trabzanın tepesine yapıyoruz. Hemen sıra sonuna kadar bu işlemi tamamlayıp gelelim. Sıramızın sonuna geldik. 12 tane popcornumuzu yaptık. 3 tane zincirimizi çektik. Burada yapmış olduğumuz ilk popcorn'un içine batarak kaydırma ilmeği yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi burada kesiyorum. Bu şekilde papatyamızı tamamlıyoruz. Bir sonraki rengimize geçelim. Yeşil renkle yapraklarını yapacağız. Ve yine her bir boşluğa aynı popcorn işlemini uygulayacağız. Bu şekilde bir tane zincirimizi çekelim. Burada çekmiş olduğumuz 3 tane zincirin olduğu herhangi bir noktaya batarak ipimi buraya sabitliyorum. Daha sonra 3 tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi doladım. Buraya yine 3 tane ikili trabzan, zincirle birlikte 4 tane ikili trabzan yapmış oluyorum. İlk çekmiş olduğum zincirin tepesinden geçiyorum. Buradaki ilmeği buradan şu şekilde kaydırıyorum. Daha sonra 3 tane zincir çekiyorum ve aynı işlemi bir sonraki bu zincir boşluğunun olduğu yere de uyguluyorum. Bu şekilde tekrar toplam 12 tane olacak şekilde 12 tane popcornumuzu yapalım. Sıra sonuna geldiğimizde tekrardan tamamlayalım bu işlemimizi. Sıramızın sonuna geldik. 3 tane zincirimizi çektik. Burada yapmış olduğumuz ilk popcorn'un tepesine kaydırma ilmeği ile ipimizi sabitliyoruz. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum.
Bu şekilde bu sıramızı tamamladık. Bir sonraki rengimize geçelim. Bu sıramızda motifimizi kare haline getireceğiz. Öncelikle bir tane zincir çekelim ve herhangi bir boşluğun içerisinden geçerek bu ipimizi sabitleyelim. Buraya köşe noktası yapacağım. Köşe noktalarımda 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 ikili trabzan yapacağım. Hiçbir zincir çekmeden bir sonraki boşluğa geçeceğim. Buraya 3 tane ikili trabzan yapacağım. Aynı işlemi buraya da uygulayıp tekrar buraya bir köşe yapacağım ve bütün sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Hemen buraya 2 ve 3 zincirimizi çektik. Boşluğa batıyorum. Yanına hemen 2 tane ikili trabzan oluşturdum. 2 tane zincirimi çekiyorum ve aynı boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde burada bir köşe işlemi yapmış oluyoruz. Hiçbir zincir çekmeden bir sonraki boşluğa batıyorum. Buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı işlemi buraya da uyguluyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başına bir ip doladım. Buradaki boşluğa da bir köşe yapacağım. 3 tane ikili trabzan, 2 tane zincir ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde motifimizi kare bir hale getiriyoruz. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 ikili trabzan, 2 tane boşluğa 3 tane ikili trabzan ve tekrar bir köşe işlemi daha yapıyoruz. Aralarda hiçbir zincir çekmiyorum ve bütün sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Bir sonraki sıraya geçtiğimizde de tekrar aynı köşe noktalarına köşeni uygulayacağız. Daha sonra her bir trabzanın üzerine bir tane trabzan yapacağız ve bu şekilde motifimizi tamamlamış olacağız. Bu her iki sırayı da tamamlayıp gelelim. Her iki sırayı da tamamladık, geldik. Hemen buradaki çekmiş olduğumuz 3 tane zincirin tepesine kaydırma ilmeği yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet, burada bir alt sırada köşelerimizi oluşturduktan sonra ikişer tane üçerli gruplar halinde ikili trabzan yapmıştık. Bir sıraya geçtiğimizde de her bir trabzanın tepesine birer tane trabzan yaptık. Aynı köşe noktasının üzerine de aynı şekilde 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan yaptık ve bu motifimizin de yapımını tamamladık. Umarım sizin için de keyifli bir video olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.